Herkese selamlar arkadaşlar. T R Emsa T R hesabındayız. bin kupaya on bir kupa kaldı ve bugün ne yapacağız? Doktor T'ye saldıracağız arkadaşlar. Bildiğiniz üzere ses problemi çözüldü. Eskiden oyunun sesiyle benim sesim karışıyordu. Lakin bu sorunu çözdüm. Timimize katılmak isteyen arkadaşlar için tim etiketimiz burada. Buyurun timimize gelin arkadaşlar. Operasyonlara saldırmak zorunludur. Şimdi Doktor T'nin aşamalarına saldırmadan önce bir meşalelerimizin gücüne bakalım. Hatta bugün yine bir seri yapalım. Farklı birliklerle saldıralım arkadaşlar. Nasıl? Ee, full Zoka saldırmayı deneyelim mi? Sürekli full Zoka saldıralım ve Zoka taktiğini de öğrenmiş oluruz. Zoka taktiğinde genellikle bu iki özellikten bir tanesi seçilir arkadaşlar. Haberiniz olsun. Çok nadiren e, Erbulit'in şok yumrukları da seçilebilir taktik gerek, gereği olarak. Şimdi Zoka saldırımızı başlatalım. Zoka saldırısını yapabilmek için adanın çıkarma taraflarının ya sağına ya da soluna bir adet işaret fişeği atılır arkadaşlar. Ardından en sağdan olmak üzere zokalar yürüdükçe hizalarından birer tane gemi çıkartılır. Şu an görüyorsunuz değil mi? Evet. Gemileri çıkardıktan sonra bu zokalar bir ortak noktaya çekilir ve üzeri sislenir. Ardından karargahı nerede vurmak istiyorsak o tarafa doğru zokalar işaret fişeğiyle götürülür. Son olan sise şöyle ikili atabilirsiniz. Zaman farkı çok az olacak bir şekilde ikisini aynı anda ya da tek bir tane de atabilirsiniz. Hızlandırırız. Ardından gerekli olan yerlere şoklarımızı atarız. Önceden belirlediğimiz noktalara gerekirse bir sağlık atarız arkadaşlar. Ve operasyon tamamlanmış olur. Şimdi ben ikinci aşamada daha dikkatli bir şekilde Zoka saldırısı yapacağım. Onu da size öğreteceğim. Bakın şimdi arkadaşlar. Ee, şimdi şunlar çok önemli Zoka saldırısında. Birlikleri çıkaracağınız yeri silah görüyor mu görmüyor mu? Şu binalardan gören var mı yok mu? Bunu kontrol edeceksiniz. Gören varsa işaret fişeğini attıktan sonra şöyle sislerinizi atıp birliklerinizi çıkacaksınız. Tamam mı arkadaşlar? Birlikleri çıkarken sisin bitip bitmediğine güzelce bakın. Ardından zokaları bir yere toplayacaksınız. Bakın sis bitti, görüyor musunuz? Sisin bitip bitmediğine güzelce kontrol edeceksiniz. Sağda solda zokaların yolunda mayın var mı onu kontrol edeceksiniz arkadaşlar. Mayın yoksa sorun yok demektir. Ama mayın varsa gerçekten tehlike var anlamına gelir. Çünkü zokaların canı çok az bildiğiniz üzere.
Karargahın yakınına geldikten sonra karargahı işaretlemeyi unutmayın işaret fişeğiyle. Bu çok önemli. Ardından gerekli yerlere sisin bitmesine yakın şoklarınızı atın arkadaşlar. Ee, şimdi üçüncü aşamada daha da dikkatli bir saldırı yapacağız. Evet. Üçüncü aşamaya bu sefer gözcülük yaparak başlayalım. Bakıyoruz. E, şu çıkış yaptığımız yeri gören herhangi bir silah yok. Zokalarımızı nereden e, saldırtabiliriz diye bakıyoruz. Burası olabilir, burası olabilir. Burası olursa daha iyi olur. Neden? Çünkü burası olursa buraya bir şok, buraya bir şok, buraya bir şok gerekir. Ama şurası olursa bir şok, iki şok gerekir. Yani şuraya da bir şok atabiliriz. Yine üç tane gerekiyor da. E, fark etmez arkadaşlar. Ama be, benim tercihim en az kalabalığın olan, yani en az e, savunma binası olan yerlerden karargaha saldırmanız. Çıkıyoruz zokaları abi. Şuraya da çıkalım. Kahramanımızı çektik buraya. Önce bir yere çekip e, zokaları topluyoruz. Ardından gitmek istediğimiz yere işaret fişeğimizi atıp sisle gidiyoruz. Bu arada e, bakın zokaların yolunda bir mayın var ve galiba evet zokalar gözükecekti. Bunu engelledim arkadaşlar, gördünüz mü? Enerjiniz burada çok önemli. Karargaha attım. Enerji çok çok önemli. Ne kadar enerjiniz varsa Zoka saldırısında o kadar iyidir. Ona dikkatli olun. Evet, makine tüfek şoklanmadı. Şoklanmış bu arada. Zoka saldırısında e, özellikle alev silahları ve makineli tüfeklere çok dikkat etmeniz lazım. Aynı zamanda roketlere çok dikkat etmeniz lazım. Bakın burada çıkışları görüyor roketler. Tamam mı? Demek ki çıkışları sisleyerek çıkacağız. İkinci olarak nereden saldırabiliriz diye düşündüğümde ben burayı uygun gördüm. Çünkü burayı gören bir alev silahı yok. Hiç alev silahı yok ama bir tane var gerçi de. Arkadaşlar şurada olsa çok fazla kalabalık var. Şuraya şok atarken kendi birliklerimi de şoklayabilirim. O yüzden ben buraya gelme taraftarıyım. Oraya nasıl geliriz? Önce şurada toplarız, sonra buraya geliriz. En son saldırırız. Yapalım abi şöyle. Ben bu sefer şurada toplayacağım için buraya bir işaret fişeği atacağım. Ardından sislerimizi atalım. Sağdan çıkıyorum arkadaşlar. Yine aynı taktik. Sisimi attım. Görüyorsunuz değil mi? Birlikleri çıktım. Şurada toplanalım dedim. Oraya da sisi attım. İşaret fişeğini attım ve gidiyoruz şu anda.
Sislerin arasını açarsanız bu şekilde görülme riski artar arkadaşlar. Evet. Bu mayını varmış mesela. Mayına dikkat etmediğimiz için e, şu an iki tane, birkaç tane zokamız öldü. Kaç tane olduğunu bilmiyorum ama şuraya bir şok, şuraya bir şok. Önceden belirlemiş olduğunuz yerlere şok atmanız çok önemli. Evet, burayı aldık. Önceden nereye şok atacağınızı bilmeniz lazım arkadaşlar. Havan topları, makineli tüfekler, roket atarlar, bunlar çok tehlikeli. Burayı da zoka saldırısıyla aldık. Bakın enerji ne kadar önemli, görüyorsunuz değil mi? Beşinci aşama. Ee, şimdi şöyle söyleyeyim. Her yerde zoka saldırısına uygun olmayabilir. Çok aşırı mayın olur. Karma karışık bir yerde olur. Aşırı e, derecede şok atmak ister. O zaman ne yapacaksınız? O zaman gideceksiniz. E, başka bir birlik yükleyeceksiniz. E, mesela burası bir mayın burada var. Ben hemen şurayı uygun gördüm zoka saldırısına. Şuraya bir şok. E, şuraya bir şok. Şuraya tam. Şuraya da bir şok atsak, bir de sağlık atsak bu roket atar hiçbir şey yapamaz bize diye düşünüyorum. Eğer ki o roket atar bir şey yapabilir diye düşünürseniz buradan gelirsiniz. Bu kalkan özelliğini alırsınız. Ya da e, bu kalkan özelliğini de alabilirsiniz. Bir bilgilerine bakalım. He, bu hasar azaltımıymış. E, bu da kalkan arkadaşlar. dört yüz altmış hasara kadar dayanıyor. Artı yüz kırk hasara kadar dayanıyor. Şimdi saldırımızı yapalım. <clears throat> Evet. Şurada toplayacağız ama önce şu mayınları bir alalım. Mayınlar zokalarımızı öldürmesinler. Ee, evet, şu an iyi. Ardından şuraya bir işaret fişeği attım. Çıkışı roket ve havan topu gördüğü için bu şekilde sisledim. En sağdan zokaları çıkmaya başladı. Evet, aradan görüyor, gördünüz mü? Bir tane havan atsa, evet, roket attı mesela. Bakın sis bitmek üzere, bir sis daha attım. Geliyorum şimdi buraya. Bir sis. Şimdi zokalar sağdan da gidebilir. Bu sağdan giden grup ne kadar az olursa o kadar iyi olur sizin için arkadaşlar. Şuraya bir sağlık atacağım. Orada iki tane mayın var. Evet. Zokalarımızın canı fazla olduğu için bize bir zarar vermiyor. Şimdi bakın şok atma zamanı geldi. Bir şok, iki şok, kalkana bastım. Arkadaşlar mesela şu anda e, kalkan devrede. Kalkanı kırıldı sağ tarafın ama e, zokalarımız aldı. Şok atamadık arka tarafa, enerjimiz yetmedi.
Burada enerji hesaplaması yapmak da çok önemli. Bunu bilin. Altıncı aşamaya geldik. Evet. Burada da şu taraf uygun diye düşünüyorum. Ee, bir şok. Gerçi o pek de uygun değil aslında ama e, şu ikisini patlatırsak burası uygun olur arkadaşlar. Ee, aksi halde bu tarafa git-, gitmeye kalkarsak şuradaki, e, silahları şoklayamayız ve şok atara, efendime söyleyeyim buralara, şuralara birçok şok atmamız gerekir. O da, e, karşılanamaz. Gambot enerjisi olarak bize geri döner. O yüzden, e, ben buraya sağdan saldıracağım buraya. E, şurayı alacağım arkadaşlar. Neden derseniz, e, bu makineli tüfeği şoklayabilmek, tamam şoklarız mümkün ama şöyle bir şey söz konusu. O makineli tüfeği şoklarken kendi zokalarımızı da şoklayabiliriz ve biz bunu istemeyiz. Kendi zokalarımızın şoklanmamasını isteriz. Evet, gördünüz değil mi? Hatayı gördünüz değil mi arkadaşlar? İşte başınıza böyle şeyler gelebilir. Bunlara karşı dikkatli olmanız lazım. Bakın yine sağ köşeden görülme ihtimalleri var. Soldan çıkma ihtimali var. Oy, bakın gördünüz mü? Mayınlar çok kuvvetlendi. Ben şimdi buraya çekiyorum. Ve önceliğim olarak e, havan topu ile şok atarı şoklayacağım. Bir kalkan verdim. Şok atarı attım. Havan topunu attım. Evet. Sol tarafın kalkanı kırıldı ama sağ tarafın kalkanı hala var. Ve burayı da aldık. Enerjimiz yetse e, daha fazla şok atarız ama enerjimiz yok arkadaşlar. O yüzden büyük operasyonlarda e, Zoka kullanırken insanlar e, bütün Gambot heykellerini tozlarlar. Evet, iki saldırı daha gerçekleşiyor. Gelin onları izleyelim ya. Onları da izleyelim. Emir Fatih meşaleyle burayı temizlemiş ve alacak burayı. Tamam. Sağ tarafa bakalım. Eren ikiye bakalım. Eren de timimizin lideri. Zoka ile vuruyor kalkana ama kalkan güçlü olabilir. dört tane rotatif var. E, patlatamayabilir ama Eren'den sonra girecek e, kişiler aa, sol tarafta saldırıya uğruyor. Evet ama burada sol taraftan yanlış bir saldırı oldu arkadaşlar. Bu yanlış bir saldırı açıkçası. Zaten ee, yani saldıran kişinin leveli düşük olduğundan arkadaşlar ee, Yani ona serbest, istediği gibi saldırabilir. Şimdi yedinci, yedinci aşamaya da bir bakalım. Burayı da bir alalım. Evet, mayınları görüyor musunuz? Şimdi ilk önce kulenin sol tarafına gidemeyiz. Sol tarafına gitsek mesela buraya çektik zokaları. Ee, alev silahını <clears throat> affedersiniz. Alev silahını nasıl durduracağız? Ee, efendime söyleyeyim, bu kadar şoku nasıl atacağız? Hadi buraya şok atacağız da buraya şok atarsak kendi zokalarımızı şoklamış oluruz. Bu nedenle ben sağdan çıkmayı daha çok uygun görüyorum. Şuraya gelebiliriz arkadaşlar. Tam şu köşeye. Ee, mavi hasar heykelinin oraya. Orada belki biraz şansımız olur. Bakalım birlikte göreceğiz. Şansımız var mı yok mu? Ben bu sefer hızlandırma özelliğini alacağım. Ee, biraz tehlikeli, hatta bayağı bir tehlikeli bir saldırı olacak. Hep beraber göreceğiz neler yapabileceğimizi. İşaret fişeğimi attım. Ardından bakın roket dibimizde. Ee, yine şuradan ateş edebilirler ama bakayım, ateş edecekler yine. Yani roket vuracak arkadaşlar. Vurmadı, evet. Süremiz bitiyor. Sisin süresi. Şu, aa, bakın bu da önemli arkadaşlar, bakın. Bunu da beraber görmüş olduk. Kahraman, kahramanın çıkması için gemilerden yer kalması lazım. Eğer ki yer kalmazsa bu şekilde kahramanınız sizin istemediğiniz bir yerden çıkabilir. Ve bunun sonucu olarak da kahramanı kaybedersiniz. Ana, orada mayın mı varmış? Vay be. Şöyle karargaha işaret fişeğimi attım. Alamayacağız gibi duruyor. Bakalım. Belki, ay, yanlış yaptım arkadaşlar. <laughs> Sağlık attım gittim. Şok atmak yerine sağlık attım arkadaşlar. Alabileceğiz mi ya? <laughs> Bir daha saldıracağız buraya. Ee... <laughs> Böyle şeyler de başınıza gelebilir. Evet. Ee, başka bir arkadaşımız saldırısını yapıyor. Tekrar saldıralım. Bu sefer <clears throat> bu sefer ee, şeyi de çıkartalım. Brick'i de çıkartalım. Şurayı da güzelce kapatalım. Evet. Şöyle yapalım. Brick'i çıkartalım. Sisimizi atalım. Evet. Daha güzel bir saldırı yapacağız şimdi. Şuradan şu şekilde gidiyoruz arkadaşlar.
Tekrar oradaki mayına çarpacağız. O mayın nerede bilmiyorum. Ama orada mayın olduğu kesin. Şuraya gelelim. Eyvah. Soldan inşallah gözükmezler. Gözükmediler. Evet, mayına tekrar çarptık arkadaşlar. Şöyle karargaha işaret fişeğimi attım. Bu sefer şok atalım değil mi? <laughs> Şuraya bir şok, şuraya bir şok. Bir de sağlık attım arkadaşlar. Hadi bakalım, aldık mı? Aldık bence. Evet. Burayı da almış olduk. Zoka saldırısı böyle yapılıyor. Benim size tavsiyem, Gunbotunuz yeterli değilse, şu anda da gördüğünüz gibi yeterli değil de, e, Gunboat heykellerinizi tozlayıp bu saldırıyı yapmanızdır. Evet. Doktor T'yi de bu şekilde aldık. Evet, tekrar bir saldırı yok. Aynı saldırı devam ediyor. Ee, Team kodumuz burada arkadaşlar. Timimize buyurun gelin. Operasyonlara katılımda bulunun lütfen. Sizleri seviyorum. Mega Yengeç aşamalarının videoları gelecek. Takipte kalın. Kanala abone olursanız çok sevinirim. Hoşça kalın arkadaşlar.